Bazılarınız Disney şirketinin en az bir gerçek canlı hayalet kasabasından sorumlu olduğunu duymuş olabilir. Disney, Bahamalarda bulunan Baker Koyu'na Hazine Adası tatil köyünü inşa etti. Aslında burası hayalet kasaba olarak faaliyete başlamadı. Aslında Disney'in kruvaziyer gemileri tatil köyünde duracak ve turistleri lüks içinde dinlenmeye bırakacaktı. Bunu uydurmuyorum, bu bir gerçek. Tesisin resimlerine bakarsanız görürsünüz. Disney oraya otuz milyon dolar akıttı. Evet, tam otuz milyon dolar. Sonra da orayı terk ettiler. Disney suların sığ olmasını bahane olarak gösterdi. Gemilerin güvenli olarak faaliyet göstermesi için sular çok sığıymış. Hatta işçileri bile suçladılar. Söylediklerine göre Bahamalarda yaşayan işçiler düzenli bir programda çalışamayacak kadar tembelmiş. Bu hikayenin bitmiş fiili sebebi budur. Oradaki kumdan dolayı değil. Açıkça yabancıların tembel olmasından dolayı da değil. Her ikisi de kamuoyunun gözünü boyamak için uygun bahanelerdi. Ama ben buna inanmıyorum. Hayır, içten içe bu nedenlerin meşru olmadığından şüpheleniyorum. Neden bu resmi hikayelere inanmıyorum? Mowgli'nin sarayından dolayı. Disney bin dokuz yüz doksanların sonunda Kuzey Carolina'daki sahil kenti Emerald Island'ın yakınındaki Mowgli'nin sarayının inşaatına başladı. Konsept orman temalı bir tatil köyüydü. Tesisin ortasında tahmin ettiğiniz gibi kocaman bir saray olacaktı. Eğer Mowgli karakterine aşina değilseniz Orman Kitabı hikayesinden hatırlayabilirsiniz. Onu başka bir yerde görmediyseniz onlarca yıl önceki çizgi romanlarını bilebilirsiniz. Mowgli, ormanda esas olarak hayvanlar tarafından yetiştirilen ve eş zamanlı olarak diğer hayvanlar tarafından tehdit edilen ve takip edilen terk edilmiş bir çocuktur. Bir nevi Tarzan hikayesi gibi. Mowgli'nin sarayı en başından beri tartışmaya yol açan bir girişimdi. Disney, proje için bir ton yüksek fiyatlı arazi satın aldı ve bazı satın alımlar bir skandala neden oldu. Yerel hükümet insanların evlerine kamulaştırma adı altında el koydu ve sonrasında o mülkiyetleri Disney'e sattı. Bir noktada yeni inşa edilmiş bir eve de hiçbir açıklama yapılmadan el konuldu. Hükümetin o arazileri hayali bir otopark projesi yapmak için aldığı iddia edildi. Burada neler döndüğünü bilen insanlar buna Mickey Mouse otoyolu demeye başladı.
Sonra orasının sanat konsepti belirlendi. Disney'den gelen bir grup kibirli kişi bu konu hakkında bir şehir toplantısı düzenledi. Bu projeyi, projenin herkes için ne kadar kazançlı olacağını anlatarak yutturmaya çalıştılar. Konsept sanat olarak gösterdikleri şey, etrafı orman ile çevrilmiş devasa bir Hint sarayı. Sarayın içinde ve etrafında peştemaller giyen ve onların bir kabileden olduğunu belli edecek aletler tutan insanlar vardı. Evet, bunları görmek insanların projeye götünü çevirmesine yetti. Sadece nispeten bir bölgenin merkezinde değil, Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyindeki yabancı düşmanlığının olduğu bir bölgede devasa bir Hint sarayı, orman ve peştemal giyen yerlilerden bahsediyoruz. Tarihin o döneminde gerçekten tartışmalı bir karışımdı. Kalabalığın içinden biri bir anda şiddetli bir biçimde sahneye çıkmaya çalıştı. Ancak sunum tahtalarından birini diziyle kırmayı başardıktan sonra güvenlik tarafından durduruldu. Disney, oradaki halkın arazilerini aldı ve aslında onların dizlerini kırdı. Evler yıkıldı ve arazi tamamen temizlendi. Kimsenin yapabileceği ve söyleyebileceği lanet bir şey yoktu. Yerel televizyon ve gazeteler başlangıçta tesise karşıydı. Ancak Disney'in medya kuruluşları ve yerel kurumlar arasında bazı çılgınca bağlantıları devreye girdi ve görüşlerini birazcık paraya satın aldılar. Her neyse, Hazine Adası, Bahamalar, Disney on milyonları batırdı ve oradan ayrıldı. Aynı şey Mowgli Sarayı'nda da yaşandı. İnşaatı tamamlandı, hatta ziyaretçiler tatil köyünde kalmaya başladı. Çevredeki topluluklar trafikle ve öfkeli turist akınlarıyla ilgili olağan sorunlarla uğraştı. Sonra her şey durdu. Disney orayı kapattı. Kimse onların ne bok düşünüp ne yaptığını bilmiyordu. İnsanlar bu konu hakkında oldukça mutlu oldular. Disney'in bu kaybı, ilk etapta A B D'deki projeyi bile istemeyen bir grup insan için oldukça komik ve harikaydı. Dürüst olmam gerekirse, on yıl önce oranın kapandığını duyduğumdan beri onun hakkında bir kere bile düşünmemiştim. Emerald Island'dan belki dört saat uzakta yaşıyordum. Bundan dolayı onun hakkında söylenenleri duydum ama hiçbirini ilk elden deneyimlemedim. Sonra Hazine Adası tatil köyünü araştıran ve orada bulduğu çılgınca şeyleri paylaşan birinin bloğunu okudum. Orada bulunan, geride bırakılmış şeyler, parçalanmış, bozulmuş şeyler, yüksek ihtimalle işlerini kaybetmiş hoşnutsuz çalışanlar tarafından harap edilmiş bir yer haline bürünmüştü. Yerli insanlar muhtemelen o cehennemin harabe haline gelmesine yardımcı olmuşlardır. Orada yaşayan insanlar Mowgli'nin sarayı hakkında olduğu gibi Hazine Adası'na da öfkeliydi. Ayrıca Disney'in tesisi kapandığında köpek balıkları dahil olmak üzere akvaryumdaki stoklarını yerel sulara bıraktığına dair söylentiler çıktı.
Hazine Adası hakkında yazılan bu blog beni düşünmeye sevk etti. Kapatılmasından bu yana uzun yıllar geçmesine rağmen Mowgli'nin sarayında biraz kentsel keşif yapmanın havalı olabileceğini düşündüm. Bazı fotoğraflar çekebilirdim. Oradaki deneyimlerim hakkında yazabilirdim ve orada hatıra olarak eve götürebileceğim bir şeyler bulabilirdim. Oraya gitmek için hiç zaman kaybetmediğimi söyleyemeyeceğim. Çünkü dürüst olmak gerekirse Hazine Adası hakkındaki bloğu bulduktan bir yıl sonra anca Emerald Island'a gidebilecek zamanı kendime ayırabildim. O bir yıl boyunca Mowgli'nin sarayı hakkında çok araştırma yaptım. Ya da daha doğrusu yapmayı denedim. Doğal olarak hiçbir Disney sitesi veya kaynağı herhangi bir yer belirtmedi. Anlaşılan oranın üstünü gayet temiz bir biçimde kapatmışlardı. Ancak daha da kötüsü görünüşe göre benden önce hiç kimse burası hakkında blog yazmayı ve hatta fotoğraf paylaşmayı bile düşünmemişti. Hiçbir yerel televizyon ve gazete sitesi bu yer hakkında tek bir kelime bile yazmamıştı. Açıkçası bu beklediğim bir şeydi. Çünkü onlar zamanında Disney'in yanında yer almıştı. Bilirsiniz, daha önce yere göğe sığdıramadıkları tesisin utanç verici durumunu yazamazlardı. Kısa süre önce şirketlerin Google'dan arama sonuçlarından bağlantılarını kaldırmalarını isteyebileceklerini öğrendim. Geriye dönüp baktığımda bazı şeyler anlam kazandı. Ya birileri bu tesis hakkında konuşmuyordu ya da bir şeyler yazmış olsalar bile ulaşılamıyordu. Sonunda bu yeri zar zor da olsa bulabilecektim. Tek yapmam gereken şehrin bin dokuz yüz doksanlardaki halini gösteren bir haritaya erişmekti. Dediğim harita, Disney dünyasının içinde olan insanlara gönderilen bir tanıtım ürünüydü. Ve tesis bin dokuz yüz seksenlerin sonundan beri orada olduğu için harita güncel sayılırdı. Orayı bulmak için yalnızca haritaya bel bağlamaya niyetim yoktu. Çocukluğumdan kalma kitapları ve çizgi romanları ortadan kaldırmıştım. Aylar süren araştırmamı hatırladım. Ve o zaman ailemin bütün kitaplarım ve çizgi romanlarımı kaldırdığı kutuyu koyduğu depoyu bulmam bile birkaç haftamı aldı. Ama nitekim onları buldum. Yerliler hiç yardımcı olmadılar. Çünkü çoğu son yıllarda plaja taşınan sakinlerdi. Ya da Mowgli'nin sarayını sorduğum zaman konuşmak istemeyen eski sakinlerdi. Saraya doğru sürmeye başladım. Bu aşırı nüfuslu yerleşim bölgesinde her tarafta yayılan tropikal bitkilerin yanında ait olduğu toprağı sanki geri almaya çalışırcasına büyüyen doğal bitki örtüsü de vardı.
Tesisin ön kapılarına ulaştığımda huşu içinde kaldım. Devasa sokoya ağaçlarından kesilmiş gibi görünen muazzam, yekpare ahşap kapılar beni karşıladılar. Kapının bazı yerleri ağaç kakanlar tarafından oyulmuş ve bazı kısımları da böcekler tarafından yenmiş gibi görünüyordu. Kapının üzerine asılı metal bir levha ve bazı rastgele yerlere asılmış gibi duran metaller vardı. O metallerin üzerinde siyah renkle kargacık burgacık bir şekilde bir şeyler yazılmıştı. Disney tarafından terk edildi. Burayı protesto etmek isteyen bir yerlinin ya da eski bir çalışanın işi olduğu açıktı. Kapılar içeriye yürüyerek girilebilecek kadar açıktı. İçeriye arabamı sokmadım. Bu yüzden dijital kameramı ve tesisin düzenini gösteren haritayı kapayarak içeriye yürüdüm. İçerideki bitkiler de giriştekiler kadar çok büyümüştü. Palmiye ağacı bakımsız bir biçimde duruyordu ve dökülmüş Hindistan cevizi yığını etrafı kaplamıştı. Aynı şekilde muzlar kokuşmuş ve böcekler tarafından delik deşik edilmişti. Tiksindirici uzun otlar ve kokuşan kararmış mantarların yanında karışık bir şekilde ekilmiş uzun ömürlü çiçeklerin olduğu bir yerdi. Orada kaos ile düzen arasında bir tür çatışma vardı. Tüm dış mekan, yapılardan geriye kalan parçalanmış, çürümüş tahtalar ve bazı tanımlanamayan materyallerin kömürleşmiş parçalarıydı. Eskiden muhtemelen açık hava barı ya da resepsiyon olarak kullanılan yer, vandalizm tarafından doğranmış veya hava tarafından harap edilmiş bir yığın enkazdan ibaretti. En ilginç şey ise ana binanın önündeki bir tür avluda duran orman kitabındaki arkadaş canlısı ayı Baloo'nun heykeliydi. Boşluğa doğru bakarak, el sallayarak duruyordu. Kürkünün her tarafı kuş boklarıyla kaplanmıştı. Sarmaşıklar platformu sarsmıştı ve aptalca dişlek bir sırıtma ile boş alana bakıyordu. Ana binaya, yani saraya, grafitilerle kaplanmış duvarlara, orijinal boyanın soyulmadığı bir yer bulmaya çalışarak yaklaştım. Ön kapılar yalnızca açık değildi, menteşeler çıkartılmış ve çalınmışlardı. Ön kapıların üstünde, buldukları boşlukların üzerine birileri bir şeyler yazmıştı. Disney tarafından terk edildi. Keşke sarayın içinde gördüğüm harika şeyleri anlatabilseydim. Unutulmuş heykeller, terk edilmiş yazar kasalar, tam teşekküllü bir evsiz serseri topluluğu. Ama hayır. Binanın içi o kadar sade, o kadar çıplaktı ki insanların duvarların pervazlarını bile çaldığını düşündüm. Burada kalan şeyler çalmak için çok büyüktü.
Tahtalar, masalar, dev sahte ağaçlar, hepsi yavaşça yürürken makineli tüfek sıkıyormuşum gibi ses çıkmasına neden olan boş, yankılı odanın ortasında duruyorlardı. Yerleşim planını kontrol ettim ve bir şekilde ilginç görünen şeylere yöneldim. Mutfak tam da hayal ettiğiniz gibiydi. Tüm aletleri ve alanı ile hiçbir masraftan kaçınılmayan bir endüstriyel gıda hazırlama alanı. Oradaki bütün cam yüzeyler kırılmış, bütün kapılar menteşelerinden sökülüp çalınmış ve her metal yüzey tekmelenip çökmüştü. Her yer bok gibi görünüyordu. Aynı zamanda bok gibi kokuyordu. Artık serinletme ile uzaktan yakından alakası olmayan koca dondurucunun rafları bomboştu. Muhtemelen kesilen etleri asmak için kullanılan kancalar tavandan sarkıyordu. Ve bir an için içeride dururken onların sallandığını fark ettim. Her kanca rastgele bir yöne doğru sallanıyordu ancak hareketleri o kadar yavaş ve o kadar küçüktü ki görmek neredeyse imkansızdı. Hareketlerin adımlarımdan kaynaklandığını düşündüm. Bu yüzden kancaları tutarak sallanmalarını durdurdum. Sonra dikkatlice baktım ama saniyeler içinde bir kez daha sallanmaya başladı. Muhtemelen göremediğim bir hava akımı vardı. Banyolar da yerin geri kalanıyla aynı durumdaydı. Tıpkı Hazine Adası tatil köyünde olduğu gibi birisi düzenli olarak her porselen klozeti Hindistan cevizi ve diğer aletlerle parçalamıştı. Garip olan tuvaletlerin ve lavaboların hepsinin suyunun akması, damlaması veya sızmasıydı. Çok uzun süre önce suların kapanmış olması gerekiyordu. Sanırım Disney israf yapmaya devam ediyordu. Orada çok fazla oda vardı ama doğal olarak hepsini kontrol etmek için yeterli zamanım yoktu. Girdiğim birkaç odanın da diğerleri gibi harap olduğunu gördüm. Orada hiçbir şey bulmayı beklemiyordum. Odaların birinde televizyon ya da radyo olduğunu sandım. Çünkü sessiz bir konuşma sesinin geldiğini duydum. Bana bir fısıltı gibi gelmesine rağmen muhtemelen nefesimin sessiz ortamda yankılanmasıydı. Ya da akan su sesinin aklımda oynadığı bir oyundu. Kulağa şu şekilde geliyordu. Birinci kişi, ona inanmıyorum demişti. İkinci kişi ise belirsiz bir cevap vermişti. Birinci kişi onu bilmiyordum, onu bilmiyordum demişti ve ikinci kişi baban sana söylemişti diye cevap vermesinin ardından birinci kişinin belirsiz cevabı ve hıçkırık sesleri geliyordu. Biliyorum biliyorum kulağa çok saçma geliyor ama nedense bunları duyduğumu düşündüm. Veya daha kötüsü bazı serseriler orada duruyor ve beni bıçaklamayı bekliyorlardı. Sarayın ön kapılarına geldiğimde hiçbir şey bulamayacağımı, bu yolculuğun boşa zaman kaybı olduğunu düşündüm. Kapıdan dışarıya baktığımda, görünüşe göre girerken gözden kaçırdığım ilginç bir şeyi fark ettim. Yaşadığım tüm sorunlara değecek en azından bir şey, bir fotoğraf olsa bile.
Yaklaşık yirmi beş metre uzunluğunda avlunun ortasındaki kaidesinde gerçek gibi gözüken bir piton heykeli vardı. Güneşin batmasına çok az bir zaman kalmıştı. Bu yüzden heykele düşen ışık mükemmel bir fotoğraf için fırsat yaratmıştı. Pitona yaklaştım ve bir fotoğraf çektim. Sonra ayak parmaklarımın üzerinde durarak bir tane daha çektim. Yüzünü daha detaylı çekebilmek için yaklaştım. Piton yavaşça başını kaldırdı, doğrudan gözlerimin içine baktı ve kaidesinden sürünerek ayrıldı. Çimlerden geçerek ormana girdi. <laughs> Şok olmuştum, şaşkındım. Pitonun gerçek olduğunu bilmiyordum. Ama çok gerçekçi duruyordu. Yine de bu iş beni korkutmamıştı. Disney tüm egzotik hayvanları arazide serbest bırakmıştı. Tesisin haritasına göre hemen sağımda bir sürüngen evi vardı. Bilmeliydim. Hazine adasındaki köpek balıklarının durumunu okuduktan sonra burada böyle bir şey görebileceğimi beklemeliydim. Şaşkına dönmüştüm dediğim gibi, tamamen afallamıştım. Daha önce ağzımın bu kadar açık kaldığını hatırlamıyorum. Sonra kendimi toparladım, gerçek dünyaya geri döndüm. Birkaç kez gözümü kırpıştırdım ve yılanın bulunduğu yerden uzaklaşmak için saraya doğru yöneldim. Tamamen gitmiş olmasına rağmen şansımı zorlamamak için binaya geri döndüm. Bundan sonra kafamı toparlayabilmek için birkaç kez derin nefes aldım ve kendimi tokatladım. Oturmak için bir yer aradım çünkü bacaklarım bu noktada jöleymiş gibi hissettiriyordu. Tabii ki orada oturacak bir yer yoktu. Tabii kırık cam parçalarının üstüne uzanmak, yaprak kadar ince eski bir halıyı kullanmak ya da sağlamlığı konusunda kuşkulu olduğum bir masa çekip üzerine uzanmanın rahatsızlığı hariç hiçbir yer yoktu. Sarayın lobisinin yakınında merdivenler gördüm ve kendimi daha iyi hissedene kadar orada oturmaya karar verdim. Merdiven binanın girişinden uzaktı ve nispeten temiz gibi görünüyordu. Bu toz yığınından kendimi kurtarabilmiştim. Duvarlarda görmeye alıştığım Disney tarafından terk edildi yazısı burada tekrar karşımdaydı. Merdiven zemin katının altına aşağı doğru ilerliyordu. Kamera flaşımı el feneri olarak kullanarak merdivenin bir asma kilit ile kilitlenmiş metal bir kapının önünde bittiğini görebiliyordum. Kapının üstünde bir yazı vardı. Gerçek bir yazı. Sadece maskotlar girebilir. Teşekkür ederiz. Bu iki nedenden dolayı keyfimi yerine getirdi. Birincisi, yalnızca maskotların kullanımına ayrılmış bölgenin içinde kesinlikle ilginç bir şeyler olurdu. İkinci olarak asma kilit hala metal kapının üzerindeydi. Yani kimse oraya girmemişti. Vandallar ve yağmacıların görmediği bir yer. Orası gerçekten keşif yapabileceğim buradaki tek ilginç yer olabilirdi.
Saraya kendimi orada bulduğum şeyleri kendim için alabileceğimi ikna ederek gelmiştim. İstediğimi alabilirdim çünkü orası terk edilmişti sonuç olarak. Kilidi kırmak fazla zamanımı almadı. Asma kilidin takıldığı metal plakayı kırmak daha da kolay oldu. Zaman ve çürüme işin çoğunu zaten benim için yapmıştı. Bana sadece vidaları duvardan çıkarmak için metal plakayı yeteri kadar bükmek kalmıştı. Bu görünüşe göre başka hiç kimsenin düşünmediği ya da yapmadığı bir şeydi. Maskotlara özel bölge, binanın geri kalanını gördükten sonra şaşırtıcı ve çok hoş bir değişiklikti. Özellikle tavandaki her ikinci veya üçüncü floresan lamba biraz titrek ve soluk olsa da ortamı farklı bir şekilde aydınlatıyordu. Ayrıca geçen zamanın etkisi kesin bir biçimde görülebiliyor olsa da hiçbir şey çalınmamış ya da kırılmamıştı. Masalarda not defterleri, kalemler ve saatler vardı. Hatta duvarlarda insanların içeriye giriş saatlerini kaydeden zaman kartları ile doldurulmuş saatler asılıydı. Sandalyeler etrafa dağılmıştı. Üstelik orada küçük bir dinlenme odası bile vardı. Odanın içinde statik ekranda kalmış eski bir televizyon ve uzun süredir orada olduğu için bozulan yiyecekler ve içecekler vardı. Her şeyin tahliye edilmek zorunda kaldığı ama bazı şeylerin alınmadığı kıyamet sonrasında geçen film sahneleri gibiydi. Maskotlara özel bölgenin labirent benzeri alt bodrum koridorlarında yürürken gördüğüm manzaralar daha da ilginç hale geldi. Daha da ileri gittiğimde masalar ve tabloların devrildiğini, ıslak zemine atılmış kağıtların neredeyse eridiğini ve küflenmiş büyük bir halının kırmızı zemin kaplamasının üstünde zeminden bile fazla çürüdüğünü gördüm. Oradaki her şey sünger kadar yumuşaktı diyebilirdim. Aşırı az miktarda güç uygulamama rağmen tahtalar parça parça hale gelip adeta mısır unu lapasına dönüştü. Sanki burası mekanın geneline göre daha çok eskimişti. Kancalara asılı olan kıyafetler, onları kancalardan çıkarmaya çalıştığımda nemli ipliklere dönüştü. Beni rahatsız eden bir şey, derinlere ilerledikçe ışıkların daha seyrek konumlandırılması ve ortamın daha nemli, sıcak ve güvenilmez bir hale gelmesiydi. Sonunda üzerinde şablonla karakter hazırlama bir yazılmış, üstünde sarı çizgiler olan siyah bir kapıya ulaştım. Kapı ilk denememde açılmadı. Bunun muhtemelen kostümlerin tutulduğu oda olduğunu düşündüm. Ve kesinlikle bu dağınık, pis kokan yerin fotoğrafını çekmek istedim. Ne kadar denersem deneyeyim, kapıyı oynatamadım bile. Ta ki ben vazgeçip uzaklaşana kadar.
Kapıya arkam dönükken arkamdan hafif bir rüzgar sesi geldi ve kapı yavaşça gıcırdayarak açıldı. Odanın içi tamamen karanlıktı. Zifiri karanlık. Bir elimle kapıyı tutarken kamera flaşımı duvardaki ışık anahtarlarını bulmak için kullandım. Ancak bir düğme yoktu. Odayı ararken duyduğum yüksek sesli bir elektrik vızıltısı heyecanımı arttırdı. Başımın üstündeki ışıklardan biri aniden yandı. Diğerleri de ben hareket ettikçe sırayla titrek ve soluk bir biçimde yanmaya başladı. Gözlerimin ortadaki ışığa alışması birkaç saniye sürdü. Tüm ampuller patlayana kadar parlaklaşmaya devam edecek gibi görünüyordu. Ama tam da kritik seviyeye ulaşacağını düşündüğüm anda ışıklar biraz karartıldı ve bir parlaklık seviyesinde sabit kaldı. Oda tam olarak kafamda canlandırdığım gibiydi. Duvara çeşitli Disney kostümleri asılmıştı. Görünmez bağlarla yan yana asılmış garip çizgi film kadavraları. Arka taraftaki askılarda bir sürü peştemal ve yerli kıyafetleri asılıydı. Garip bulduğum ve görür görmez fotoğrafını çekmek istediğim şey odanın ortasındaki Mickey Mouse kostümüydü. Diğer kostümlerden farklı olarak bir cinayet kurbanıymış gibi odanın ortasında sırt üstü yatıyordu. Kostümün üzerindeki kürk çürümüş ve dökülüyordu. Ancak daha da garip olan şey kostümün renklendirilmesiydi. Gerçek Mickey Mouse'un negatif mercek ile çekilmiş fotoğrafı gibiydi. Siyah olması gereken yerler beyaz, beyaz olması gereken yerler siyahtı. Normalde kırmızı olan tulumu açık maviydi. Manzara onun fotoğrafını çekmemi erteletecek kadar garipti. Onu en son çekecektim. Duvara asılmış kostümlerin fotoğraflarını çektim. Onları her açıdan çektim. Bazıları o kadar çürümüştü ki kostümlerin artık gözleri yoktu. Sonra kafası vıcık vıcık olmuş, pis zemine bakan kirlenmiş karakterlerden biriyle kendi fotoğrafımı çekmeye karar verdim. Bir Donald Duck kostümünün kafasına uzandım ve dikkatlice kostümün diğer tarafından çıkardım. Son derece dikkat ettim ki kostüm elimde parçalanmasın. Gözleri genişçe açılmıştı. Maskotun yüzüne bakarken gürültülü bir çangırtı sesi beni korkudan zıplattı. Gözlerimi ayaklarıma çevirdiğimde iki ayağımın arasında bir insan kafatası olduğunu gördüm. Maskotun kafasından düşmüş ve ayaklarımın dibinde parçalara ayrılmıştı. Parçalanmış duran boş yüzü ve alt çenesi bana bakıyordu. Tahmin ettiğiniz gibi ellerimin arasındaki Donald Duck maskotunun kafasını düşürdüm ve hemen kapıya koştum. Kapıya ulaşmışken durdum ve kafatasına geri baktım.
Onun fotoğrafını çekmek zorundaydım. Size aptalca görünebilecek birçok nedenden ötürü onun fotoğrafını çekmek zorundaydım. O an tek düşünebildiğim buydu. Yaşadıklarımı kanıtlamaya ihtiyacım olacaktı. Özellikle Disney bir şekilde bu konuyu örtbas edecekse. Hiç şüphem yoktu ki bunun sorumlusu Disney'di. İşte o zaman Mickey, negatif renkli olan, odanın ortasında yatan Mickey ayağa kalkmaya başladı. Mickey Mouse kostümü ya da içinde her kim varsa önce oturur pozisyona geldi, sonra da ayağa kalktı. Sahte yüzü bana doğru bakarken, "Hayır," diye robotik bir sesle tekrar tekrar mırıldanmaya başladı. Titreyen eller, göğsümden dışarıya çıkacakmış gibi atan bir kalp ve bir kez daha jöleye dönüşmüş bacaklarıma rağmen kamerayı kaldırıp karşımda durup beni sessizce süzen yaratığı çekmeyi başardım. O şey, dijital kameranın ekranında yalnızca ölü piksel olarak görüntülendi. Mickey Mouse kostümünün mükemmel bir silüetiydi. Kamera, titrek ellerimde sabit bir şekilde duramıyorken ölü pikseller, kameranın görüntüsündeki bozukluklar Mickey nereye hareket ediyorsa oraya hareket ettiler. Ardından kamera bozuldu. Ekran karardı. Ses çıkmamaya başladı ve arızalandı. Gözlerim tekrar Mickey Mouse kostümüne kenetlendi. Sessizce, sapıkça ve mükemmel bir şekilde taklit edilen Mickey Mouse sesiyle "Hey! Kafamın koptuğunu görmek ister misin?" Kostümün kafasını çıkarmaya başladı. Beceriksiz eldivenli parmaklarıyla boynunu tırmalayarak kostümü çıkartıyordu. Sabırsız hareketleri, kendini yırtıcı bir hayvanın çenesinden kurtarmaya çalışan yaralı bir adamınki gibiydi. Çıkardığında boynundan parmaklarına çok fazla kan aktı. Çok fazla kalın, toprak toprak sarı kan. Kan olup olmadığından emin bile değilim, sarı bir sıvı işte. Kıyafetlerinden ve elinden çıkan iğrenç sesi duyduğumda arkamı döndüm ve sadece oradan kaçmaya uğraştım. Odanın giriş kapısının üstünde bir metal parçanın üzerinde kemikler ve tırnaklarla yazılmış son mesajı gördüm. Tanrı tarafından terk edildi. Hiçbir fotoğrafı kameradan kurtaramadım. Bunun hakkında hiçbir blog yazmadım. Oradan hayatım için kaçmaktan ziyade akıl sağlığım için kaçtım. Artık Disney'in bu yeri neden kimsenin bilmesini istemediğini biliyorum. Kimsenin benim yaptığım gibi oraya gitmesini istemediler. İçeride gördüğüm gibi bir şeyinse dışarıya çıkmasını istemediler.
Korkunçlu dostlar, hepinize merhaba. Bu hikayenin çevirisi için Kutay Dolupınar'a teşekkür ediyorum. Siz de Kutay gibi çevirilerde bana yardımcı olmak isterseniz Instagram veya Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar, hikayeleri neredeyse bir günü önceden dinlemek için kanala katılmayı unutmayın. Hikayeyi tek seferde bitirdim ya, ne uzun hikayeymiş, çenem yoruldu. Neyse. Korkunçlu dostlar, kendinize iyi bakın. Ve her zamanki gibi tatlı uykular.